Merhaba, Taner Demir'in sanal sınıf programı için hazırladığımız bu özel incelemeye hoş geldiniz. Bugün elimizdeki kaynaklar bizi Noam Chomsky'nin dil edinimi kuramına, yani şu meşhur doğuştancı yaklaşıma götürüyor. Amacımız özellikle siz öğretmen adaylarının sınav hazırlığına destek olmak. Yani bu kuramın kilit noktalarını en anlaşılır şekilde masaya yatıracağız. Kaynaklardaki bilgileri birlikte değerlendirelim diyoruz. O zaman hadi başlayalım Chomsky'nin dil dünyasına. Şimdi kaynaklar ısrarla bu kuramı doğuştancı ya da biyolojik temelli olarak adlandırıyor. Neden böyle bir vurgu var? Yani dil öğrenmek neden basit bir taklit süreci değil bu kurama göre?
Evet, güzel bir başlangıç noktası. Çünkü temel iddia şu, dil yeteneği bize doğuştan gelen, biyolojik olarak programlanmış bir özellik. Tıpkı yürümek gibi konuşmak için de biyolojik bir altyapımız var.
Hı hı.
Beynimizdeki Broca alanı mesela konuşma üretimiyle ilgili. Wernicke alanı anlamayla ilgili. Bunlar hani işin fiziksel kanıtları gibi sunuluyor. Yani olay sadece çevreden duymak değil, biyolojik bir olgunlaşma süreci de şart. Bu olmadan o yetenek tam olarak ortaya çıkmıyor.
Anladım, anladım. Yani biyolojik bir temel var ve bu zamanla hani olgunlaşıyor. Peki bu potansiyel nasıl gerçek dile dönüşüyor? İşte kaynaklarda hep geçen o meşhur dil edinme aygıtı, yani LD tam olarak burada mı devreye giriyor? Nedir bu aygıt? Nasıl çalışır?
Aynen öyle. Tam da orada. İşte burası kuramın belki de en can alıcı noktası. Chomsky diyor ki, insanlar doğuştan LED dediği soyut bir mekanizmayla doğar. Bu böyle fiziksel bir organ değil tabii. Daha çok zihinsel bir yazılım gibi düşünün.
Bir program gibi yani.
Evet, bir program ve bu programın içinde hani bütün dünya dillerinin temelinde yatan evrensel dil bilgisi kuralları, ilkeleri var. Çocuk çevresinde hangi dil konuşuluyorsa onu duydukça LD sayesinde o dilin özel kurallarını farkında olmadan hani bilinç dışı bir şekilde çözümlüyor.
Vay canına. Yani çocuk duyduğu birkaç cümleden yola çıkıp bütün bir dil sistemini çözebilecek bir anahtarla geliyor dünyaya. Bu şeyi de açıklıyor sanırım. Çocukların neden daha önce hiç duymadıkları cümleleri kurabildiklerini, orijinal cümleler kurmalarını.
Kesinlikle. İşte buna kuramda üretkenlik deniyor. Çocuklar papağan gibi sadece tekrar etmiyor, LD sayesinde öğrendikleri o kuralları kullanarak sınırsız sayıda yeni, daha önce belki hiç duymadığı özgün cümleler üretebiliyor.
Kaynaklarınızdaki o anne ay dede üşümüş mü örneği mesela çok güzel.
Evet.
Çocuk belki ay dedeyi duydu, üşümüş müyü duydu ama bu ikisini birleştirip yepyeni bir anlam, yeni bir cümle kuruyor. Bu da gösteriyor ki dil basit bir taklit değil, içsel bir mekanizma aktif rol oynuyor. Öğretmen adayları için de şu önemli, çocukların yaptığı dil bilgisi hataları aslında bir yetersizlik değil, çoğu zaman bu içsel kuralları deneme yanılma yoluyla uygulama çabası.
Bu üretkenlik meselesi gerçekten çok ilginç. Kaynaklarda bir de temel yapı ve yüzeysel yapı kavramları geçiyor. Onlar ne anlama geliyor? Bu üretkenlikle nasıl bir bağlantısı var?
Hah, o da önemli. Bu iki kavram zihnimizdeki düşünceyle ağzımızdan çıkan söz arasındaki o köprüyü açıklıyor aslında. Şöyle diyelim, temel yapı cümlenin altında yatan o derin anlam. Hani zihnimizdeki soyut fikir, ne söylemek istediğimiz.
Anladım, niyetimiz yani.
Aynen, niyet. Yüzeysel yapıysa bu fikrin konuştuğumuz dilin kurallarına göre seslere, kelimelere, cümlelere dönüşmüş somut hali. Yani duyduğumuz, söylediğimiz cümle.
Peki yani aynı temel yapı farklı yüzeysel yapılarla ifade edilebilir mi? Mesela ne bileyim, ben kapıyı açtım ile kapı benim tarafımdan açıldı gibi mi?
Tam olarak öyle. İşte harika bir örnek. İkisinin de temel anlamı aynı. Kapıyı açan benim. Ama dil bilgisi kuralları farklı, etken, edilgen çatı ve yüzeyde iki farklı cümle olarak çıkıyor karşımıza. İşte Chomsky'nin dönüşümsel gramer dediği şey de tam bu. Zihnimizdeki o temel yapıyı, öğrendiğimiz dilin kurallarını kullanarak farklı yüzeysel yapılara çevirme becerimiz. LAD bize evrensel ilkeleri veriyor, çevre bize kendi dilimizin kurallarını öğretiyor. Biz de bu dönüşümleri yaparak sonsuz sayıda cümle üretiyoruz.
Gerçekten çok katmanlı bir bakış açısı sunuyor dil edinimine. Biyolojik temel, evrensel kuralları içeren LAD, sonra bu kurallarla sonsuz cümle üreten dönüşümsel gramer. Bütün bu parçalar birleşince, evet dilin neden sadece çevresel etkenlerle açıklanamayacağı daha netleşiyor sanki. Peki tüm bu anlattıklarınız içinde sizin için en çarpıcı, en düşündürücü olan nokta neydi?
Benim için en etkileyici olan, insan zihninin doğasındaki bu muazzam yaratıcılık potansiyeli. Gerçekten inanılmaz. Yani sınırlı sayıda kuraldan yola çıkarak sonsuz sayıda anlamlı ifade üretebilme yeteneğimiz, bu dilin sadece bir iletişim aracı olmadığını, aynı zamanda düşünme biçimimizi, dünyayı algılamamızı şekillendiren temel bir parça olduğunu gösteriyor bence. Ve tabii dilin evrenselliği fikri, tüm dillerin altında ortak bir yapı olduğu düşüncesi de çok ufuk açıcı.
Kesinlikle, kesinlikle katılıyorum. Bu incelememizi tamamlarken dinleyicilerimiz için de üzerinde düşünecekleri bir soru bırakalım o zaman.
Eğer hepimiz aynı temel dil bilgisi ilkeleriyle, yani LAD ile doğuyorsak, peki nasıl oluyor da dünya üzerinde bu kadar çok binlerce farklı dil ortaya çıkıyor? Bu çeşitlilik o evrensel temel üzerinde nasıl şekilleniyor olabilir? Taner Demir'in sanal sınıf katılımcıları için özel olarak hazırladığımız bu derinlemesine incelemenin Chomsky'nin doğuştancı kuramını anlamanıza ve tabii sınav hazırlığınıza bir katkı sağladığını umuyoruz. Daha fazla kaynak, daha fazla bilgi isterseniz www.tanerdemir.net adresini ziyaret edebilirsiniz. Hoşça kalın.